Evet çocuklar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Muhammed Said okuyalım.
Tamam hocam. Halkın yöneticileri seçtikten sonra onların yönetimle ilgili kararları etkileyebilmesi demokrasinin katılım özelliğidir. Sivil toplum kuruluşları yönetimin bazı karar alma sürecini etkileyebilir.
Çocuklar, katılım iki anlamlı da uygulanıyor. Bir, özellikle seçimlere, yani yöneticiyi seçeceksiniz. Seçimlere katılmanız gerekiyor. Hani ben oy vermek istemiyorum. E tamam, oy vermek istemiyorsan bile o seçimlere katılman lazım ve boş oy at. Hiçbir adaya vermek istemiyorsun. Mesela boş oy at ama ben hiç işte seçime hiç katılmayacağım, sandığa gitmeyeceğim dediğin zaman katılım hakkını kullanmamış oluyorsun. Ki herkes böyle yaptığında demokrasi yaşayamaz çocuklar.
Hocam adı üstünde hak değil mi? İsteyen yapar, isteyen yapmaz.
Hani seçim varsa o seçime katılman gerekiyor. Katılman nedir? Hani oy kullanmandır. Hani şuna buna oy vermen değil. O oyu kullanman gerekiyor.
Ama hocam isterse katılım.
İsterse boş oy at, isterse kimseye verme ama gidip oyunu kullanman gerekiyor. İşte kullanırsan katılım hakkını kullanmış oluyorsun. Ve yönetici seçildikten sonra da ülke yönetilirken ülkeyle ilgili önemli kararlarda kendimizi göstermemiz gerekiyor çocuklar. Yani diyelim ki önemli bir olay var. Hani insanlar e, kararlarını, düşüncelerini ifade etmesi gerekiyor. Bu da genellikle sivil toplum kuruluşları aracılığıyla yapılır. Ki bir insan tek başına konuştuğu zaman pek bir sesi çıkmaz. Hani bir elin nesi var demişler değil mi? Ama iki elin sesi var değil mi? İşte insanlar bir araya gelip düşüncelerini ortaklaşa ifade ettiğinde bunu yöneticiler ister istemez dikkate alıyorlar insan kalabalıklarını. Çünkü zaten insanları dikkate almazsa yöneticiler bir sonraki seçimde seçilemeyeceklerini bildikleri için hani insanların böyle düşüncelerini, görüşlerini dikkate alırlar. İşte bunu da genellikle sivil toplum kuruluşları aracılığıyla yapar insanlar. Ve işte ülkeyle ilgili önemli olaylarda görüş ve düşüncelerini açıklarlarsa insanlar katılım hakkını kullanmış olur ve çok daha demokratik bir yönetim olur, demokratik bir yaşantı olur. E, katılımı bu iki anlamda anlamamız gerekiyor.
Hocam on sekiz yaşından sonra e, oy vermek zorunlu değil mi?
Çocuklar, bu bir hak. Yani hakkımızı ister kullanırız, ister kullanmayız. Seçimlerde de öyle ama aynı zamanda bu seçimlere katılma bir sorumluluk diye de geçiyor. O yüzden ister istemez katılmamız gerekiyor. Ha, gidelim oy verelim ama E, illa birine oy vermek zorunda değiliz. Ne yaparız? E, gideriz, boş oy atarız. Ama o seçimlere katılmamız gerekiyor.
Hocam madem gittin oraya kadar bari birine oy ver, ona katkısı olsun.
İşte e, çocuklar hani oy kullanmaya gitmek hani katılım hakkı oluyor. E, oy kullanmamız gerekiyor.
Bir şey sorabilir
Doğrusu olan bu. Ha, ister ona ver, ister buna ver, ister kimseye verme, o sana kalmış.
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Evet.
Diğer yönetim biçimlerinde temel ilkelerini öğrenecek miyiz?
Hayır. Diğer e, yönetim biçimlerinin sadece ne olduğunu bileceğiz. Birkaç özelliğini bileceğiz. Hepsi o. Çünkü günümüzde zaten onlar pek uygulanmıyor. Günümüzdeki dünya ülkelerinin büyük bir çoğunluğu cumhuriyet ve demokrasiyle yönetiliyor.
Seçimlerde en çok oy alan kişi ya da parti ülkeyi millet adına idare etme hakkına sahip olur.
İşte çocuklar hani bir diğer özelliği de demokrasinin çoğunluğun dediği olur. Hani diyelim ki üç tane aday çıktı. A adayı, B adayı, C adayı. Şimdi A adayı beş oy aldı. B adayı sekiz oy aldı. C adayı on oy aldı. E kim yönetime gelir? Şimdi A adayı yönetime gelirse burada haksız.
A adayı.
Şimdi A adayı yönetime gelirse burada haksızlık olmaz mı? beş oy almış.
Olur.
Ama bak burada on tane oy alan var. En çok oyu alan kişinin yönetime gelmesi gerekiyor. Ya da
Hocam berabere kalırsa?
Ama hocam bir şey diyeceğim.
berabere kalırsa tekrar seçim yapılır. Heh.
Ama o iki ikisi arasında değil mi hocam?
Bilmiyorum, onun kuralları vardır. O kural neyse ona göre işletilir de hani çoğunluğun dediği olur. En çok oy alan karar neyse, aday kimse onun seçilmesi gerekir. Yani az oy alan seçilmez. Az e, oy alan karar uygulanmaz. Çoğunluğun dediğinin olması lazım. Ki doğrusu da budur.
Hocam bir de şey var değil mi? Aday adayı var. Aday olmak için aday olanlar.
He, o seçimlerin teferruatları diyelim onlara. İşte bunlar,
Hocam her isteyen aday olabiliyor mu?
Hocam peki bir şey diyebilir miyim?
evet,
Hocam
evet. İşte çocuklar hani
Ne hocam?
Hocam ha.
bu ilkeler
Hocam partisiz aday partisiz.
Hocam bazen hocam halka e, ama hocam halk da her zaman doğru bilemez ki hocam.
he, diyorsun.
Mesela bazen hani bazılar mesela gösteriş yapıyor.
Hocam.
Ya o işin detaylarına ve teferruatlarına girmeyelim desem ama e, ortalık yerde olduğu için günümüzde her şey, yani neyin doğru neyin yanlış olduğunu insanlar genellikle fark eder çocuklar.
Mesela halkın gözünü boyuyor, öyle oy alıyor hocam. O zaman
Ha, bile bile insanlar yanlışı da seçiyorsa demek ki biraz yanlış yapma hakkını kullanmak istiyor olabilir. O yüzden <clears throat> insanların insanların çoğunluğunun düşüncesine saygılı olmak gerekiyor.
Hocam her isteyen aday olabilir.
yani mantıklı.
Çoğunluğun isteğine saygılı olmak gerekiyor çocuklar. Yani insanların büyük bir çoğunluğu belli bir şey istiyorsa yanlış bile olsa saygılı olmak gerekiyor.
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Heh.
Hocam bu zamanda parayla oy almak var mı yani? Para veriyorsun, o adam ona oy veriyor.
Karşı tarafı ikna edebilmene bağlı. Ee, bin bir çeşit yolu vardır.
Hocam bir şey sorabilir miyim peki?
Evet.
Ee, Cumhurbaşkanlarının hocam e, ülkenin kurallarını değiştirme hakkı var mı?
E, çocuklar değiştirebilir ama onun da şartları var. Onu o kararı meclisten geçirmek durumunda.
Ha.
Anayasayı değiştirebilir.
Hocam ben küçükken düşünüyordum ki neden Cumhurbaşkanları seçimleri kaldırıp ömür boyu Cumhurbaşkanı olmuyor?
He, krallık ilan etsin diyorsun. Monarşiye dönsün. <laughs> Yok çocuklar ya. Bu, bu yönetim şekli daha güzel. Tabii doğru uygulandığı zaman diyoruz ve devam ediyoruz. İşte e, geçmişten günümüze çocuklar hani altı bin yıldır devletler kuruluyor ve dört farklı yönetim şekli görülmüş. İşte dediğim gibi hani bin yedi yüz seksen dokuz yılından sonra şu an yaşadığımız cumhuriyet ve demokrasi yönetimi dünyada yayılmaya başlıyor. Ama bu tarihlerden önce
Hocam biz de bunu bin dokuz yüz yirmi üçte mi alıyoruz?
aynen işte bin yedi yüz seksen dokuzda Fransa'da görülüyor Cumhuriyet yönetimi. bin sekiz yüzlü yıllarda Avrupa'da yayılmaya başlıyor ve bize de bin dokuz yüz yirmi üç yılında gelecek. İşte peki bu Cumhuriyet ve demokrasi yönetimlerinden önce dünyada ne gibi yönetimler vardı? Şimdi bunlara bakalım. Muhammed,
Hocam size sayayım mı hepsini?
okuyalım istersen.
Monarşi, bu ülkede benim sözüm kanundur. Benim sözümün üzerine söz söylenmez. Evet kralım, kimse karşı gelemez. En yetkili kişi sizsiniz.
İşte çocuklar hani bir önceki derste de bahsetmiştik. Monarşi, mono sözcüğünden gelir. Tek kişilik yönetim. Ve bu tek kişi öldüğünde yönetim babadan oğula geçer. Ki buna saltanat da diyoruz. Yönetimin babadan oğula geçmesine.
İşte o yüzden çocuklar hani monarşi yönetimlerinde ülkeyi yöneten kişi çok evlilik yapar genelde ve erkek çocuk sahibi çok olmak çok önemlidir. Birden fazla erkek çocuk sahibi olur. Hani düşünsenize bir tane oğlunuz var ve o bir işte hastalıktan öldü, başına bir kaza geldi öldü. O zaman devlet yönetimi tehlikeye girer. O yüzden çok çocuk sahibi olmak, özellikle erkek çocuğu sahibi olmak e, mon, monarşi yönetimlerinde oldukça önemlidir. O yüzden çok evlilik yaparlar ve ülke yönetimine o kişi hakimdir. Ne derse o olur. Bak sözü kanundur. Yani ne derse o olur anlamına geliyor. Bu, bu da işte e, aslında hani yönetici güzel, adil, çalışkan bir yönetici olduğunda o ülke çok güzel, o ülkede çok güzel şeyler olur. Ama yönetici yanlışsa, haksız kararlar veriyorsa o ülkede yaşanmaz hale gelir. Ve çocuklar bir de şunu söyleyeyim. Ee, işte milattan önce dört binli yıllardan bin yedi yüz seksen dokuz yılına kadar dünyada görülen yönetim şekillerinin büyük bir çoğunluğu monarşi oluyor. <clears throat> Ve hemen her ülkede yöneticinin sıfatı değişirmiş. Mesela bizim
Hocam monarşi haksız olandı değil mi? Bu babadan oğula geçen.
nasıl?
Hocam monarşi babadan oğula geçen mi?
Evet, monarşilerde yönetim babadan oğula geçer. Ve ülkeden ülkeye yöneticinin sıfatı değişirmiş çocuklar. Mesela biz eski Türklerde Han, Hakan, Kaan dermişiz. Hani bizde de monarşi var. Ama biz hükümdarımıza, ülke yöneten kişiye Han, Hakan ya da Kaan unvanını kullanırmışız. Mesela Çinliler imparator dermiş. Avrupalılar kral dermiş. <clears throat> Mesela Mısırlılar firavun dermiş. Ruslar çar dermiş. İranlılar şah dermiş. Araplar emir diyor, sultan diyor. Ama işte bu sıfatlar değişse de ülkeyi sonuçta tek bir kişi yönetiyor. Bunu unutmayalım.
Latince'de mono bir demektir. Monarşi ise egemenliğin tek bir kişiye ait olduğu yönetim şeklidir.
Yani ülkeyi bir kişi yönetir. Hakimiyet, karar verme yetkisi ondadır ve o kişi öldüğünde yerine genellikle oğlu geçer.
Yani hocam, yani hocam s- saltanatın tek kişi hali.
Yok, hani zaten yönetimin babadan oğula geçmesi işine saltanat diyoruz. Monarşilerde olağan bir durumdur zaten. Yönetim babadan oğula geçiyorsa ona saltanat diyoruz. Yani saltanatla monarşi hemen hemen aynı şeyler zaten.
Yasaları yapma, uygulama, hatta yasalara uymayanları cezalandırma yetkisi krala aitti.
Çocuklar hani bir devletin devletin üç tane gücü vardır. Buna üç Y de derler. Aynı insan gibi düşünün. Hani devletin ilk yetkisi yasamadır. Yani kuralları koyar. Yani devlet dediğimiz teşkilat o topluluktaki kuralları koyar. Hani ticarette, eğitimde, sağlıkta, ekonomide kuralları koyar. Ve kuralları uygular çocuklar. Buna yürütme diyoruz. Kuralların uygulanmasıdır. Üçüncüsü de o e, toplumun sağlıklı bir şekilde işlemesi için kurallara uymayanları cız yapan makamdır. Yargı, yani mahkemeler dediğimiz. Ya eğer her o toplumda herkes kurallara uyuyorsa bu yargıyı görmezsiniz zaten. Ama kuralları çiğneyenler oluyorsa, kuralları uymayanlar oluyorsa yargıyı orada görürsünüz. O mahkemeler, hakimler, savcılar. İşte devlet dediğimiz şey bu üç güçten oluşur. Bu üç özellikten oluşur çocuklar. İşte monarşi yönetimlerinde bu üç gücü de kral tek başına kullanıyordu yönetici. Kuralları koyarım diyor, istediğim gibi uygularım diyor, uymayanları istediğim gibi cezalandırabilirim diyor. Eskiden böyleydi.
Ama hocam şimdi öyle değil.
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Aynen işte bu monarşi yönetimlerinde böyleydi.
Şimdi hocam, evet, evet hocam şimdi anayasa var. Şey, anayasaya göre falan cezalandırılıyor. Hapis.
Yani yas, günüm yok.
Oligarşi
Günümüzde yasamayı başkaları yapıyor, yürütmeyi başkaları yapıyor, yargıyı başkaları yapıyor. Hani
Hocam oligarşi mi bu mo- monarşi aslında oligarşi mi?
yok, oligarşi farklı bir şey. Birazdan göreceğiz onu.
Egemenliği elinde bulunduran bu kişiler kral, imparator, han, padişah, çar gibi unvanlar kullanılırdı.
İşte toplumdan topluma ünvanlar değişirmiş. Yani hemen her toplum kendine özgü bir ünvan verirmiş ama no, neticede aynı. Ülkeyi bir kişi yönetiyor ve ne derse o oluyor.
Monarşi. Baba, halkın her herhangi bir hakkı yok mu? Oğlum hep bu hep böyledir. Biz yönetiriz. Onlar bizim dediğimizi yapar. Halkın bir hakkı yoktur. Evet, artık ben yaşlanıyorum. Bir gün ayağım çukurda. Benden sonra sen geçeceksin.
Çocuklar monarşilerde böyledir işte. Kral öldüğü zaman yerine oğlu geçer. Ha oğlu yok mu?
Yani
Erkek kardeşleri geçebilir, yeğeni geçebilir ama erkeklerden
hocam erkek kardeşlerin hiçbiri istemiyorsa hocam veya işte yeteneksizse.
istemiyorsa mı? Çocuklar dünya tarihinde yönetim, yönetimi
Sen şimdi gidip krallığı istemeyecek misin?
O zaman kelleyi alırlar.
istemeyen yönetimi istemeyen insan e,
Kelle.
Ma ma.
nadir öyle pek görülmemiş.
Hocam.
Yani sana
Ama sonunda yaşadığı
Mesela hocam
yöneticilik sana yöneticilik teklif edilecek ve sen hayır diyeceksin. Dünyada bunun pek bir örneği yok çocuklar. Yani olsa bile çok nadir.
Yani örneği varsa bile
Evet.
çok da değişik. Hocam mesela Selçuklu Devleti'nde de öyle.
Yönetme yetkisi
Hocam mesela
kral,
Çocuklar bakın o Uyanış Selçuklu'yu izliyorsunuz. Hani yönetici olabilmek için ne kavgalar ne savaşlar yapılacak. Sırf ne?
hocam mesela Selçuk Gazi şeydi hocam Çağrı şey işte hocam ondan.
Ben yöneticiyim.
sonra gidip
Mesela
Hocam Selçuk Gazi'nin hiç oğlu olmadığı için yeğeni oldu işte Sultan Alparslan.
ya çocuklar işte bakın hani o şu an bu haftalarda işleniyor mesela o Melikşah'ın e, akrabaları var. Amcaoğlu falan diyor işte o Tekiş, o bir tane ne geçen hafta şey yapan neydi o?
Tekiş Toranşah. Toranşah.
Ha Turan Şah falan. Bak ne bütün kavganın için ben yönetici olayım, ben yönetici olayım. Ya sen yönetimi
yani sonra gidip de krallığı
Sultan Melikşah
yönetici olmak istememekten bahsediyorsunuz.
istemeyecek mi yani onları yapıp?
Böyle bir şey tarihte pek görülmemiş çocuk.
Hocam ama onu da yönetmek çok zor.
Hocam hocam bir şey diyeceğim.
Evet.
Yönetici olmak için devleti zora düşürüyor. Devletin planlarını bozuyor yani. Devlete zarar veriyor.
E çocuklar zaten hani ortamın e, ortamı kötü göstermeniz lazım. Ortam kötü olsun ki mevcut yöneticiden insanlar e, rahatsız olacak ve sen geçeceksin.
Tam hocam ama öyle olunca o adam sultan oldu diyelim.
Yusuf.
Hı.
Devleti toparlaması daha da zor hale gelmeyecek mi?
Bilemiyorum, belki planları vardır, belki iyi bir yöneticidir. Ha, kötü bir yöneticiyse zaten devlet daha da kötü olur ama devam edelim biz. E, mavi okuyoruz Muhammed.
yönetme yetkisi kral ve ailesine aittir. Kral öldüğünde yerine oğlu geçer.
Evet.
Mutlak monarşide halkın yönetime katılma hakkı yoktur.
İşte
Uzun yıllar devletler hep monarşiyle yönetilmiştir. Oligarşi. Hey dostum, haftaya seçimler var, ben de adayım. Herhalde beni desteklersin. Tabii ki de seni destekleyeceğim. Baba, sen de destek, destekleyem, destekleyecek misin? Kızım, biz soylu değiliz. Biz oy kullanmıyoruz.
çocuklar bir diğer yönetim şekline oligarşi diyoruz. Dünyada pek görülen bir yönetim şekli değil ama bazı toplumlarda bazı dönemlerde ara ara görülmüş. Ülkede belli bir grup, belli bir sınıf ülke yönetimine hakim oluyor. Buna oligarşi diyorlar çocuklar.
Hocam peki oradaki kızım biz soylu değiliz. Soylu değiliz ne anlama geliyor? Yani o ülkeli değiliz.
Yok, soylu, zengin, ayrıcalıklı demek çocuklar.
Öyle olmayanlar oy.
Zengin.
Yani bir de onlar oy kullanamıyor.
Ha? Yani belli bir gruplar etkilidir toplumda. Onların dediği olur. Diğer vatandaşlar pek yönetime katılamaz. Hani genellikle bunlar zenginler yönetir. İşte asiller diyorlar bunlara. İşte ne bileyim polisler olabilir. As- askeri olabilir. Hani birçok toplumda ara ara görülmüş. Mesela bizim bizde de bile görüyor. Mesela askeri darbe.
Hocam bunun hocam bunun monarşiden daha fazla kullanılması lazım. Ne güzel demokrasi gibi. Hocam tabii ki seni destekleyeceğim diyor zaten.
Çocuklar burada eşitlik ilkesi yok. Hani düşünsenize zengin olmanız lazım yönetimde söz sahibi olabilmeniz için. Bak bu iki vatandaş fakir olduğu için yönetimde hiçbir hakları yok. Hani bu
Yani ondan adalet değil bu.
bu adil bir şey değil çocuklar. Ama
Irkçılık yapıyorlar hocam.
bak bu vatandaş zengin olduğu için yönetimde söz sahibi ama bu değil.
Hocam ama işte hocam oy yapıyorlar ya ondan dedim.
E bunun buna üstünlüğü ne? Bunun buna üstünlüğü var mı?
Yok hocam, ikisi de insan.
Var.
İkisi de insan ama işte oligarşi yönetimde diyor ki yok bu senin hakkın var, bu senin hakkın yok diyor. Ülkede belli gruplar yönetimde söz sahibi, diğerlerinin hiçbir hakkı yok. İşte bu tür yönetim şekline oligarşi diyoruz. Bu tarihte çok fazla,
Hocam bu da bir çeşit bu da bir çeşit ırkçılık gibi bir şey.
işte tarihte pek fazla görülen bir yönetim şekli değil. Ara ara birçok toplumda görülmüş. Mesela bizde bile görüldüğü zamanlar oluyor. Mesela askeri darbeler oluyor. Askerler belli bir süre yönetimde söz sahibi oluyorlar. Sonra tekrar demokrasiye dönüyoruz. Ama yani uzun süre kalıcı bir yönetim şekli olmamış oligarşiler.
Ola, oligarşi egemenliğin ayrıcalıklı bir gruba ait olduğu yönetim şeklidir. Ülke yönetim, ülke yönetimi ayrıcalıklı olan bir grubun elindedir. Seçme ve seçilme hakkı onlara aittir.
Yani o grup ne derse ülkede o olur.
Çok saçma hocam ya.
Oligarşi,
Yani
oligarşi yönetiminde diğer sınıfın yönetime katılma hakkı yoktur.
hani ayrımcılık var. Bazı insanlar üstte, bazıları altta. Ya işte
Günümüzde Suriye, Cezayir gibi ülkelerde, ülkeler oligarşi ile yönetilmiştir. Oligarşi ile yönetilmiştir.
oligarşik durumlar var diyebiliriz ama yani
Hocam bir de bunlar Müslüman ülkeler.
görüntüde evet öyle geçiyor maalesef.
Teokrasi, teok, teokrasi, papaz efendi baktın mı kitabımıza bu konuda bu konu hakkında ne diyor Yüce Papa? Az önce vaktini çıkardığımız kanun kitabımıza uygunmuş.
İşte çocuklar bir diğeri de teokrasi diyoruz. Teo din demek oluyor. Teo din demek oluyor. İşte dine dayalı bir yönetim varsa ülkede orada demok- teokrasiden bahsedebiliyoruz. Hani genellikle bu tek başına uygulanmaz. Bu monarşide, oligarşide ya da e, cumhuriyet yönetimlerinde ikinci bir özellik olarak uygulanır çocuklar. Hani diyelim ki siz tek başına bir ülkeyi yönetiyorsunuz, bir kralsınız ve diyorsunuz ki ben ülkeyi dini kurallara göre yöneteceğim. Mesela Osmanlı Devleti öyleydi çocuklar. Hani ülkeyi tek bir kişi yönetiyor, padişah ve padişah diyor ki ben ülkemi dini kurallara göre yönetiyorum. O yüzden mesela Osmanlı Devleti'ne oligarşik monarşi derdik. Şey, pardon, teokratik monarşi diyorduk yönetim şekline. Yani hem dine dayalı hem de tek kişilik yönetim. Bazen oligarşi yönet bazen oligarşi yönetimleri diyebilir.
Hocam papa kral mı demek?
Derler ki yani biz ülkemizi dini kurallara göre yöneteceğiz. Ve ülkede belli bir grup hakimse yönetimde işte orada teokratik oligarşi var diyoruz. Cumhuriyet yönetiminde de olabilir. Hani yöneticiler seçimle iş başına gelir ama ülke dini kurallara göre yönetilirse orada da teokratik cumhuriyet var diyebiliyoruz. Hani geçmişten günümüze
Hocam papa ne demek? Kral gibi bir şey mi demek?
yok çocuklar, o dini lider. Hristiyanların dini liderine papa diyorlar.
Hocam bu güzel. Hocam bu teokrasi biraz güzele benziyor bence. Değil mi?
Hocam dersimiz bitti.
Çünkü dine göre güzel bir şey.
Çocuklar süremiz bitti. İsteyen çıkabilir. Biz e, konu bittiğinde bitireceğiz inşallah. Okuyalım.
Teokrasi devletin dini kurallara göre yönetilmesidir. Ülke yönetiminde kurallar dini kurallar, kurallara göre belirlenir.
Evet.
Tanrı adına yönetildiği için yöneticiler sorgulan, sorgulanamaz, yaptıklarından sorumlu tutulmaz.
İşte yöneticiler işte hani dini kurallara göre ülkeyi yönettiğimiz için diyor, e, verdiği kararlar pek sorgulanmaz, yanlış yapıyorsun diyen olmaz ve yaptıklarından sorumlu tutulmuyorlar.
Günümüzde Vatikan teokrasiyle yönetilmektedir.
İşte günümüzde bazı ülkeler var dini kurallara göre yönetilen. Mesela o İslam ülkelerinin birçoğu dini kurallara göre yönetiliyor teokrasiyle ve bir diğeri o Vatikan denilen ülkede tabii mini minnacık bir ülke, teokrasiyle yönetilen ülkelerden bir tanesi. Vatikan aynı zamanda o Papa'nın bulunduğu ülke oluyor çocuklar.
Cumhuriyet, ülkemizde halk egemenliği. Baba seçimlerde neden oy kullanılıyor? Ülkemizde halk egemenliği var. Seçimlerde oy kullanarak kendi yöneticimizi kendimiz seçiyoruz.
Evet, işte yöneticilerin halkın seçtiği yönetim şekline de cumhuriyet diyoruz.
Egemenliğin millete ait olduğu yönetim şeklidir.
bin yedi yüz seksen dokuzda Fransa'da ortaya çıkıyor. Önce Avrupa'ya, oradan tüm dünyaya yayılıyor.
Devlet yöneticileri belirli bir süreliğine seçimle iş başına gelir.
Bu bazı ülkelerde iki yıl olabilir, üç yıl olabilir, dört yıl olabilir, beş yıl olabilir. Süresi ülkeden ülkeye de değişebilir ama sonuçta belli bir süreliğine seçimle iş başına gelir yönetici ve o
Hocam bizim ülkemizde beş yıl mı?
dört ya da beş yıl şeklinde uygulanıyor bizde.
Evet. Halk kendi yöneticisini kendi seçer, herkes eşit haklara sahiptir.
Evet. Kimse kimseden üstün değildir.
Günümüzde ülkelerin çoğu cumhuriyet ile yönetilmektedir.
Evet. Özellikleri yönetim şekline göre e, eşleştirelim. Halk kanunlar önünde eşit haklara sahip sahiptir.
Hocam Cumhuriyet.
Cumhuriyette olur. Ülke dini kurallara göre yönetiliyorsa
Teokrasi hocam.
Teokrasi,
Teokrasi.
çok güzel.
teokrasi,
Tüm halk yöneticileri belli bir süreliğine seçer. Halk halk yöneticileri belli bir süreliğine seçer.
Hocam oligarşi. Ne hocam?
Cumhuriyet.
Cumhuriyet.
Evet, Cumhuriyette görülür bu. Yönetim saltanat şeklindedir. Babadan oğula geçer.
Hocam monarşi, monarşi.
Evet, çok güzel.
Monarşi.
Yönetimde ayrıcalıklı bir grup vardır.
Oligarşi.
Çok güzel.
Oligarşi.
oligarşi.
Neyse.
Yönetimde din adamları etkilidir.
Hocam teokrasi mi?
Teokrasi.
Çok güzel. Yöneticilerin hakları sınırsızdır. Hangisinde böyle?
Hocam monarşi.
Monarşi. Monarşi.
Monarşi, çok güzel diyoruz ve dersimizi bitiriyoruz. Süremiz kalmadığı için sorulara geçemeyeceğiz. Bir sonraki derste konu testinde görüşmek üzere.